Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, basın. Kasım ayı 3. bileşeni açıyorum. 12. maddeyi görüşmüştük. 13. madde için müdür hanım buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, belediyemizde görev yapan 2 adet memur personelin kazanılmış hak aylık derecesi ile kadro derecesinin eşit olması ve uygun hale getirilmesi gerekmektedir. Kazanılmış hak aylık derecesine uygun olmayan kadrolar derece değişikliği yapılmak suretiyle atanmaya uygun dereceden kadrolara dönüştürülmesi gerekir. Dolu kadrolarda derece değişikliği meclis kararıyla yapılır hükmü gereğince yönetmeliğin ekinde yer alan ek 5, 3 sayılı cetvel düzenlenmiş olup dolu kadro derece değişikliğinin yapılması hususunda gerekli meclis kararı alınmasını müsaadenizi arz ediyorum.
Evet, söz almak isteyen var mı? O zaman 13. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
14.
Buyurun 14. madde.
Boş memur kadrolarında sınıf, ünvan ve derece değişikliği ile boş memur kadrolarının iptali ve dolu kadrolarda derece değişikliği meclis kararı ile yapılır. Hükmü gereğince yönetmeliğin ekinde yer alan ek 5, 3, 2 sayılı cetvel düzenlenmiş olup boş kadro ve derecelerin değişikliğinin yapılması hususunda gerekli meclis kararının alınmasını müsaadelerinizi arz ediyorum.
14. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 15. madde size mi ait?
Evet.
Buyurun.
4688 sayılı kamu görevlilerinin ve görevlileri ve toplu sözleşme kanunu mahalli idarelerde sözleşme imzalanması başlıklı 32. maddesi gereğince sözleşme döneminde verilecek sosyal denge tazminatı tutarını belirlemek üzere ilgili mahalli idarede en çok üyeye sahip sendikanın genel başkanı veya sendika yönetim kurulunun tarafından yetkilendirilecek bir temsilciyle belediyelerde belediye başkanı, il özel idaresinde vali arasında toplu sözleşme sürecinin başlatılmasını izleyen 3 ay içerisinde sözleşme yapılır denmektedir. Bu nedenle sosyal denge tazminatının ödenmesine dair meclis kararının alınması ve verilecek sosyal denge tazminatının tutarını belirlemek üzere yetkili memur sendikası ile görüşmelere başlaması ve sözleşme imzalaması için Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutak'a yetki verilmesi hususunu arz ediyorum.
Evet.
Ben burada bir söz alabilir miyim izin verirseniz?
Buyurun.
Şimdi sosyal denge tazminatı tabii memur arkadaşlar için çok önem arz ediyor. Bugün biliyorsunuz enflasyon oranları açıklandı. TÜİK'e göre %85, özel enflasyon firmalarına, hesaplama firmalarına göre ise enflasyon %185 civarında. Devletin yapmış olduğu enflasyon oranından daha fazla bir enflasyon olduğu kanaati var hepimizde. Mutlaka size de öyledir. Bu manada eşit işe eşit ücret veya işçiler arasındaki ücretin dengelenmesi, çalışanlar arasındaki ücretlerin dengelenmesi açısından Birçok belediye bu sosyal denge tazminatını tavandan vermiş. Gelirken baktım, burada AK Parti belediyeler de var, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de var. Onun için bizim düşüncemiz grup olarak en yüksekten mümkünse bütçeye tabii ona göre yapmak lazım. En yüksekten sosyal denge tazminatını vererek çalışan memurlarımızın enflasyon altında ezdirilmemesi için bir nebze katkı sağlamak diye düşünüyoruz. Bizim bu yönde bir talebimiz var. Sözleşme tabii ki yapacaksınız, tabii ki yetki alacaksınız ama mümkün olduğu kadar tavandan yapmak gerekiyor diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bizler geçen sene tavan %120 iken SDS'leri memurlarımızda %120 olarak verdik zaten.
Biliyorum. Bu dönemde
Hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. Buyurun başkan.
Özellikle onu daha evvel de söylemiştim ben, bu şirket çalışanlarıyla ilgili Habertaş'taki arkadaşların çok şikayeti var. Onları da bir dengelersek sağlıklı olur. Arkadaşlar çok geride kaldı maaş olarak.
Şirketimize ileteceğim.
Yani özellikle Habertaş'taki
Teşekkür ediyorum. Şirketimize ileteceğim. İlgileneceğim. Bugün de arkadaşlarla bir görüşme yaptık.
iyi olur.
Onlar da cansiperhane çalışıyorlar. Emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. 15. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Değerli meclis üyelerimiz, Kasım ayı 3. bileşenimize burada ara veriyoruz. Yarın saat 15'te aynı saatte meclisimizi açmak üzere bugün sonlandırıyoruz. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Cumartesi pazar yok. Cumartesi pazar meclis yok.
Evet, cumartesi pazar ara veriyoruz. Cumartesi pazar.
Pazartesi sonlandırmayı mı düşünüyoruz? Her şey yolunda giderse pazartesi sonlandırma.
Öyle gözüküyor. Yani plan bütçe komisyonuna bağlıyız. Pazartesi hazırız derlerse pazartesi günü son meclisimizi yapacağız.